Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 521. rivayetine geldik. Hikmet ehlinden birisi şöyle dedi. La yenbaghi li ahadin en yeda'al hazme li zaferin nâlehu acizun ve la yergabu fi'd-tadyi'i li nekbetin hallet ala hazimin. Hiç kimseye ne bir acizin elde ettiği bir zaferden dolayı tedbiri elden bırakması, ne de basiretli bir insanın uğradığı bir musibetten dolayı ihmale rağbet etmesi uygun olmaz. Nasr bin Seyyar rahimullah şöyle dedi. Kâne uzemâ'ut Türki yekulûn yenbaghi lil-qâidil azîmil qiyâde en tekûne fîhî ahlâkun minel behâimi. Türk büyükleri şöyle demiş. Kendisine baş komutanlık ünvanı verilen liderde hayvanların ahlakından bazı ahlakların bulunması gerekir. Yani bazı onlara ait huyların onda da bulunması gerekir. Saha iddiki ve tehannuni decace ve kalbil esedi ve hamletil khinzir ve revaganil tha'leb ve sabril kelbi alel cirah ve hirasetil kurkuri ve hazeril gurabi ve hatlil zi'bi ve hidayetil hamam. Horozun cömertliği, bir liderde bulunması gereken özellik, horozun cömertliği, tavuğun şefkati, arslanın kalbi yüreği, domuzun ataklığı, tilkinin kurnazlığı, köpeğin yaraya sabrı, turnanın gözetleyiciliği, karganın uyanıklığı, kurdun hilesi ve güvercinin yol göstericiliği. Yani bu vasıfların bir komutanda bulunması gerekir demiş Türk büyükleri. Kişi bir sebepten dolayı iki defa üst üste aynı sıkıntıya uğramaktan şiddetle sakınmalıdır. Salim bin Abdullah'ın rivayeti, o da babasından rivayet ediyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. La yulsa'ul mu'minu min cuhrin vahidin merrateyn. Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Zühri'nin Said bin Müseyyep yoluyla Ebu Hureyre'den rivayetine göre mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi ne zaman niye söylediler? Uhud Savaşı'nda Azze denilen bir adam, bu adam şairdi ama fakir birisiydi. Mekke'de bu adam esir alınır. Yani Bedir'de esir alınır. Ve bu adam Efendimiz Aleyhisselam'a yalvarır, yakarır. Ya Resulallah işte benim fakirlerim var, benden başka çalışanlar yok. Beni bırakırsan bir daha senin aleyhine konuşmayacağım ve senin karşısında savaşmayacağım der. Uhud Savaşı olunca Bu adam tekrar, tabi Bedir Savaşı'ndan sonra Peygamber Efendimiz salı verdikten sonra bu Mekke'ye gider, Peygamberimiz aleyhine şiirler söyler, aleyhine hicivler yapar, hakaretler yapar ve Uhud Savaşı olunca tekrar bu adam yakalanır ve aynı şeyi söyler. Efendimiz Aleyhisselam bir mümin bir delikten iki defa sokulmaz der ve bunun başını vurulmasını emreder Efendimiz Aleyhisselam. Ali bin Ebi Hamele'nin rivayeti, Reca bin Ebi Seleme ikisi şöyle dediler. Kada Hişam ibn Abdülmelik aniz Zühriye erba'ate alafi dinari. Hişam bin Abdülmelik Emevi halifelerinden diyor ki İmam Ez-Zühri'nin, o da devlette bir alim, aynı zamanda devlette görevleri var. Onun diyor 4000 dinar borcu vardı ve 4000 dinar borcunu Hişam ödedi diyor. Ve kâle lehu hel ente aidun yebne şihabin ile deyni kâle ya emiral mu'minin semi'tu Sa'id ibnel Musayyeb yekulu la yuldagul mu'minu min cuhrin merrateyn kâle raca fe'âde ile deyni ve kâne fi akdihi vefâun lidâlike. Müminlerin emiri dedi ki ey İbn Şihab, bir daha böyle bir borca dönecek misin? Yani bir daha böyle bir borç alacak mısın dedi. O da dedi ki ben ey müminlerin emiri, ben Said bin Müseyyep'ten şunu işittim. Bir mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Ve diyor Reca dedi ki diyor ve tekrardan İbn Şihab Ez-Zühri borç aldı ama borç alırken alacaklısına dedi ki bu borcu ben ödeyeceğim, başkasına ödetmeyeceğim dedi. O şartla ondan aldı. Yani İbn Şihab Ez-Zühri borç aldı ama bunu devlet başkanına, devlete ödetmeden kendisi ödeyeceğini söyledi. Şimdi hadisimizin ravilerinden olan Nasr bin Seyyar, ravilerimizden olan onu tanıyalım. Nasr bin Seyyar bin Rafi bin Hari bin Rebi'a el-Kinani'dir. Hicretin 46. yılında, miladi 666 yılında doğmuş. Kahraman dahilerden bir emirdir. Horasan'da Mudar kabilesinin reisi ve Belh şehrinin valisiydi. Sonra hicretin 120. senesinde Esed bin Abdullah el-Kasri'nin ölümünden sonra Horasan emirliğine tayin oldu. Horasan dediğimiz şimdi Afganistan civarları, o bölgelerde. Belh de zaten Afganistan'ın da bir şehir. O zaman da demek ki önemli bir şehir ve orada idare ediliyor. Horasan da oralara deniyor zaten. Demek ki oranın emiri olmuş kendisi. Maveraun Nehir'de savaşarak birçok kaleler fethetti ve çok sayıda ganimet elde etti. Merv'de ikamet etti. Onun döneminde Abbasilik daveti kuvvet buldu. Şam'daki Mervan oğullarına mektup yazarak onları uyardı ve tehdit etti. Ancak onlar tehditlere, tehlikelere önem vermediler, aldırış etmediler.
Bunun üzerine o sabretti ve çaresiz kalıp Ebu Müslim el-Hurasani'ye ele geçirinceye kadar işleri idare etti. Sonra da bırakıp Nişabur'a gitti. Hatip şairlerdendir. 131 miladi 748 yılında Save'de vefat etmiş. Bu bilgiyi bize Zirikli aktarıyor. Yine hadisimizin ravilerinden olan Reca bin Ebi Seleme, Mihran Ebu'l Mikdam el-Filistini'dir. Ebu Hatim der ki Basra'da kalıyordu ancak sonra ayrılıp Şam'a gitti. O Ömer bin Abdülaziz, Nuaym bin Abdullah bin Hemmam, ve Velid bin Hişam, Zühri ve başkalarının rivayet ettiği rivayetlerde bulunmuş. Ondan da Avn İbn Hammad, Zeyd bin Hubab ve başkaları rivayet etmiş. Ahmed İbn Ma'in, Davud, Ebu Davud, Nesai, Sika demişler. Hicretin 161. yılında vefat etmiş. Bu bilgi de bize İbn Hacer Tehzib-i Tehzibinde rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.